Kolay gelsin.
Tamam.
Bye bye. Gel öpeyim. Gel. Murat gel seni de öpeyim.
Hadi. Haydi tamam, bas zile, zile bas. Haydi. Geliyor mu asansör? Asansör geliyor. Yavaş bekleyelim. Kabini görmeden içeriye bak girmeyin. Zaten öyle diyorlar. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.
Nereye basacağız? Ha mı? Bas ha'ya. Tamam.
<laughs> Bye bye.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani çoktan hoş geldiniz ama ben açılışı bir türlü yapamadım. Sabah hemen temizliğimi yaptım. Sonra Berkay'la birlikte kahvaltımızı yaptık. Sonra babam aradı, yani kayınpederim. Evde misin, müsait misin? Oraya geleceğiz dedi. Dedim tabii ki de müsaitim. Geldiler işte. Sonra çocuklar bayağı bir güzel oynadılar. Yani bu arada yeğenim de geldi. Güzel oynadılar. Ben de onlarla birlikte oynadım. Onları da yedirdim, içirdim. Şimdi babam onları dışarı çıkardı. Parkta oynuyorlar. Ben de birazdan kahve içip biraz keyif yapacağım. Fırsat mı fırsat değerlendireyim. Neyse kahvemi yapayım. <laughs> Çok güzel oynuyorlar. Hava da Allah'tan bugün çok güzel. Evde bayağı bir yordum onları. Şimdi de biraz dışarıda oynasınlar babamla. <laughs> Babam da sağ olsun çocuklarla bayağı bir güzel oynar. Vakit geçirir onlarla. Öyle. Arkadaşlar ben de çıktım. Şöyle kahvelerimi aldım. Şimdi ben de parka iniyorum. Şöyle. Çak yap. Çak. Çak. Evet arkadaşlar biz çıktık. Babam gitti. Yeğenimi bize bıraktı. Şimdi biz de araba almaya gidiyoruz. Hadi gelin. Parkta bayağı bir oynadık. Hadi basın asansöre. Bas. Bilmiyorum ki. Al, veriyorum ya şimdi para. Buraya sok. Yani önce Murat soksun. Aferin. Şimdi sen çek Murat. Sen de yap anneciğim. Murat bekle bizi. Çek. Ama bu biraz kırıkmış anneciğim.
No.
Dur.
6, yes.
Evet orada araba. Evet orada arabalar var.
Efe. Anneciğim o çok büyük ama onu taşıyamayız ki. Onu mu istiyor? 1, 2, 3. 1, 2, 3. <laughs> Oh. <laughs>
Anne.
Efendim. Evet arkadaşlar, biliyorum çok yorgun görünüyorum. Çok bitkin görünüyorum ama şu an saat 8 ve ben daha yeni oturdum. Şöyle söyleyeyim, bugün gerçekten çok güzel, keyifli bir gün geçirdik oğlumla birlikte. Bu arada yanaklarım da <laughs> kırmızı oldu. Neyse, çok güzel bir gün geçirdik. Sabah zaten videoda gördüğünüz gibi kahvaltımızı yaptıktan sonra temizliğimi yaptım. Temizliğimi bitirdikten sonra zaten, yani tam bitirmemiştim. Babam aradı, işte hani müsaitsen geleceğiz dediydi. Öyle işte Murat'tan, yani yeğenimizden geldi. Ondan sonra ilk 1-2 saat çocuklarla oynadım. Hatta onlara yemek hazırladım. Birlikteydik. Ondan sonra çocuklar parka istedi çıkmak. Sağ olsun babam da onları parka çıkardı. Biliyorsunuz benim evimin önünde hemen park var. Oraya çıktılar. Bir saat öyle parkta oynadılar. Ben de bir saat boyunca valla böyle telefonumu aldım, keyif yaptım. Kahvemi de aldım, içtim. Kahvemi yani kahve keyfi yaptım. Ondan sonra baktım babam komşumun yani eşiyle konuşuyordu, sohbet ediyordu. Hemen onlara da kahve yaptım. Öyle işte babam onlarla yani komşumun eşiyle sohbet ederken ben de çocuklarla orada aşağıda oynadım. Baya bir güzel vakit geçirdik. Öyle 1-2 saatte parkta oynattım. Ondan sonra babamın işte işi çıktı.
Öyle yani. Murat bizden kaldı. Annemin de işi vardı. Ondan sonra da işte çocuklara alıp Merkur'a gittik gördüğünüz gibi. Öyle onlara da hediye almış oldum. Ondan sonra da eve geldik. Annem de geldi, yani kaynanam da sonradan geldi. Hızlı bir şekilde çorba yaptım. Öyle yediler. Sonra çocuklar zaten koltuğa uzanıp mayıştılar, yani yoruldular. Ondan sonra annem onlar kalktıktan sonra daha demin işte kalktılar. Berkay da uykusu gelmişti ama hemen onu da yıkadım. Yatırdım. Şu an uyuyor. Ben de bayağı bir yoruldum. Ama bugün biliyorsunuz Berat Kandili. Bu arada Berat Kandiliniz mübarek olsun. Öyle ben de birkaç duamı yaptıktan sonra herhalde uyurum. Bu arada eşim de demin geldi. Üstünü değiştirip arkadaşına gitti. Öyle. Ben de şimdi uzanıyorum. Ondan sonra herhalde uyurum. Yani duamı yaptıktan sonra da uyurum. Öyle işte arkadaşlar. Bugün böyle pek konuşamadım. Dediğim gibi çok yoğun geçti. Fark ettiyseniz yani videolarda. Evet, çok yoğun geçti ama çok güzel bir gündü. Neyse arkadaşlar, kapanışı şimdi burada yapmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Çok unutuyorsunuz. Yani izlem sayısına bakıyorum. Çok kişi izliyor ama fazla beğeni olmuyor. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.